Şöyle bir oyuncu mouse'unuz var ve bu mouse'a kutusundan çıkan veya satın aldığınız grip tape nasıl takılır bunu gösteriyorum. Benim kullandığım X üç modeli üzerinden göstereceğim. Kutusunun içerisinden çıkan
Stok skatezi kullanacağım.
Asla, asla, asla.
Stok grip tape'i kullanacağım. Grip tape'i takacağınız mouse'un yüzey alanı lekeli ise öncelikle temizleyin. Çünkü grip tape'ler iyi bir şekilde yapışmayabilir. İlk olarak sol tarafla başlıyorum. Çıkartıyoruz. Çok bekletmeden, tozlanmadan hizalıyoruz. Şu şekilde tuşlara sıfıra sıfır yaptım. Sağ tarafa geçiyorum. Direkt kesim noktasından hizalayabilirsiniz. Sağ klik. Benimki tam sıfıra sıfır oldu gibi, sorun yok. Mouse'un bu arada tasarımı bir anda değişti ya. Çok hoşuma gitti. Sol klik. Biraz daha sıfıra sıfır yapmam lazım. Evet. Cuk diye oturdu. Tam sıfıra sıfır oldu. Bazı oyuncular bu şekilde tercih edebiliyor. İki tanesini de takabilirsiniz. Bu kısım genellikle yatay şekilde takılır ama dikey konumlandıran oyuncular da olabiliyor. Ben yatay yapıştıracağım. Avucunuzun tam ortasına hizalanacak şekilde göz hizasıyla az çok ölçüp biçip yapıştırabilirsiniz. Şöyle yapıştırsam olacak gibi. Bu şekilde yapıştırdım. Kalan kısımda mouse'un tam altına hizalanacak şekilde yapıştırabilirsiniz. Son parçayı da yapıştırdım. Grip tape işlemi bu kadar basit. Mouse'un tasarımı bir anda değişti. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu oyuncu arkadaşına göndermeyi unutma.